Güzel müziği varmış maga ama size dinletemem maalesef. Müzikler tehlikeli yani. Aladdin 3. Hadi oynayalım. 1995. Firmasını kim yapmış bunu? Aladdin 3 maga. Bakalım. Sihirli hale uçuyoruz. Okla sıkıyoruz kuşlara. Leş kargası, arılara filan. Aladdin herhalde burada 7 yaşında, 5 yaşında filan anasını satayım minicik. Seni gidi bıcırık. Oo, uçan başka bıcırık ya, tam bıcırık oynuyormuş maga be. Biz o zamanlar minik minik bıcırıktık. Böyle bu oyun bana geçse uçan Süpermen de geliyor. Bu nasıl Aladdin oluyor? Maga uçan ama Süpermen ne geliyor oluyor? Çüş, ne kadar sıktınız lan çüş. Arılar niye bize saldırıklıyor oluyor? Aa, şurada bir uçan füzeyle geliyor. Bu sihirli lambayla ben uçuyorum, bunlar füzeyle. <laughs> Tuhaf bir şeymiş oluyor. Hepsi bıcırık bıcırık ya, ne kadar tatlışmış. Küçükken oynasak bunu şey dedik. Hey küçük yaratığa biniyor. Oğlum küçük şey ha. Halıyla uçuyor oğlum ya. Alaaddin'miş oğlum. Sihirli lamba varmış oğlum. Cin çıkmış lambada falan. Öyle bir bize bunu ballandıra ballandıra anlatırdık. Oynardık. Kasetleri değiştirdik. Maga be. Fantastik bir kütüphanesi varmış NES'in aslında bir yandan da. Enteresan enteresan şeyler de var. Sega Genesis'e geçip direkt es geçmişiz bunu ister istemez. Çakmalarda bunlar elimize geçmemişti hatırladığım kadarıyla. Bunlar çoğu. Gerçi geçen gün şeyi çok izleyicim yazdı. Hani orijinal NES'i kimse yoktu. Hepsi çakmasını kullandı ama o neydi? Adventure Island'ı bayağı oynamışlar. Bir ben oynamamışım. Ben ona benzer bir şeyler oynamıştım. Sega Genesis'te. Arkadaşımda vardı o Adventure Island ama dedim ya bunun grafiği dandik falan diye oynamamıştım. Demek ki Sega Genesis almadan önce onlar Sega Genesis olmadığı için galiba da oynamışlar çok. Belki bunu da oynamış birileri çıkar. Oynadıysanız yazsanız oğlum neydi? Bir de orijinal NES'te mi oynadınız yoksa çakması mı vardı? Yazın oğlum. Bunu idare edermiş ya. Fena değil bu.